Şimdi siz burada ne yapıyorsunuz abi? Burada ne inşaat yapıyorsunuz?
Biz burada iki yüz ellişer metrekareye oturan yaklaşık beş yüz ile beş yüz kırk metrekare arasında her bir villa. dört tane villa yapıyoruz. dört tane temel bin yüz metrekare. Sonra bunların perdeleri ve daha doğrusu zemin katı ve onun üst katı. Buralarda da yaklaşık toplamda işte dört bin üç yüz dört bin dört yüz metrekare kadar bir kalıp işi yapıyoruz.
Peki fiyatlar ne durumda? İşçilik fiyatları?
İşçilik fiyatları şu an piyasada kalıp hariç olarak demir için yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi lira bantlarında metrekare fiyatı.
Hı hı.
E, kalıp işleri de aşağı yukarı dört yüz ile dört yüz elli lira arasında değişiyor.
Hı, hı.
Malzeme, bütün malzeme e, müteahhite ait. Sadece işçilik fiyatları bunlar.
Yani ikisini topladığınız zaman kaba işçilik metrekare fiyatı.
Yaklaşık altı yüz elli lira bantlarında kaba işçilik.
Metreküp olarak değerlendirdiğimizde ne diyebiliriz?
Ya ikisinin farkı şu şekilde. Genelde metreküp biraz daha yüksek metrajlı işlerde metreküp anlaşabiliyorsunuz kalıpçılarla.
Hı hı.
Ama bunu oranladığınız zaman, metrekareye oranladığınız zaman aşağı yukarı yine altı yüz liraların çok altına inmiyor yani. altı yüz lira bantlarında kalıyor yani. Ben genelde büyük metrajlı işlerde, biraz daha böyle işte bin metreküp falan betonun üzerindeki işlerde metreküp usulü anlaşmayı tercih ediyorum.
Bura metreküp olsa ne kadar olurdu?
Ya burada yaklaşık işte bin iki yüz metreküp civarında beton var.
Hı hı.
Metreküp oranladığımızda bu fiyatları zaten yaklaşık iki bin liralara tekabül ediyor. Metreküpü iki bin lira olarak düşünürsek işte bin iki yüz metreküp yaklaşık iki milyon dört yüz bin lira işçiliği var.
Oğuz Bey, kaça yaptınız beton bağlantısını?
iki, iki bin.
iki bin artı K D V C otuz üç milyon şey tutuyor şimdi işçilik.
Kalıp işçiliği.
Kereste dahil üç milyon şey tutuyor. bin iki yüz metreküp
iki dört yüz artı K D V'de öyle koy. üç milyona yakında K D V dahil betonda.
beş milyon dört yüz altı milyon.
Demir var bir de.
Bir de demir var.
yüz yirmi ton civarında.
Kaç ton gidiyor?
Yani yüz yirmi ton da demir. O da yirmi beş ortalamayla desen. Ki ortalama zaten yirmi altı yirmi yedi.
üç milyona yakın.
üç milyon da mı o geliyor?
Yani üç milyon da o K D V dahil.
üç, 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 dokuz milyon.
Hemen hemen üç üç.
dokuz milyona buranın sadece demir, aynen kereste, beton ve işçilik.
Kaba inşaatı bitiyor. Aynen öyle. Bu fiyatlarla çatı hariç.
Çatı, çatı yok. Şimdi ben her zaman şunu söylüyorum. İnşaat üç aşama. Birinci aşaması bu sözleşmeyi yapma, ruhsatlandırma, projelendirme aşaması. İkinci aşaması kepçeyi vurduktan sonra hafriyatı yaptın. Öyle başlıyor diyorum. O da nereye kadar? Son e, peyzaja kadar. Peyzajı da yaptığın zaman ikinci aşamayı tamamlandı kabul ediyorum. Üçüncü aşamada da satış işlemleri, iskan alımı vesaire. İşte oturabilir hale getirmek ve satmak, oturtmak, oradaki yaşamı sağlayabilmek olarak değerlendiriyorum.